Bu eski köy efsanesini hatırlıyorsunuz. Ormanın derinliklerindeki kuyuya giren bir daha geri dönmezmiş. Elbette bunu hep çocukları korkutmak için uydurulmuş bir hikaye gibi görüyordunuz. Ama bu gece her şey çok farklı. Elinizde tuttuğunuz eski bir harita sizinle alay eder gibi titriyor. Hedef belli, efsanenin merkezindeki kuyuyu bulup arkadaşlarınıza göstermek. Adımlarınızı hızlandırıyorsunuz. Ağaçların arasındaki yollar karışıyor. Sanki orman sizi bir labirente hapsediyor. İleride çürümüş tahtalarla kaplı bir kuyu ağzı beliriyor. Çevresi dikenlerle dolu ama yine de korkmamanız gerektiğini düşünerek adım atıyorsunuz. Kuyuya eğildiğinizde derinliklerden yükselen ince bir melodiyi fark ediyorsunuz. O an ayaklarınızın yerden kesildiğini hissediyorsunuz. Arkadan sizi biri itiyor. Kuyunun içinde boğucu bir karanlık var. Duvarlardan yankılanan haykırışlar kulaklarınızda uğuldamaya başlıyor. Sesi tanıyorsunuz. Bu çoktan kaybolmuş köylülerin sesleri. Tırmanmaya çalışıyorsunuz ama duvarlar kaygan. Çivilerle kazınmış yazılar parmaklarınızı kesiyor. Burada yalnız kalacaksın ebediyen. Sonra aniden kesiliyor. Gözlerinizi açtığınızda kendinizi yine aynı kuyunun dışında buluyorsunuz. Gün doğmuş, bitti diyorsunuz. Rahat bir nefes alırken telefonunuzu çıkarıp kayda alıyorsunuz. Korkacak bir şey yokmuş diye gülüyorsunuz. Evde videoyu açtığınızda her şey tekrar yüzünüze çarpıyor. Videoda kuyunun içinden yukarı bakıyorsunuz. Kendi sesiniz dışarı çıkmak için yalvarıyor. Ama aynı anda videoyu çeken siz gülerek kuyunun kapağını kapatıyorsunuz. Bu tarz hikayeler ve devamı için lütfen beğenmeyi unutmayın.